Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Burdur Bucak'tan devam ediyoruz. Yanımızda ATAKANLA Konsept'in kurucusu Atakan Çırak Bey bulunuyor. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Bildiğimiz kadarıyla sizin kuruluş aşamasından önce bir başarı hikayeniz varmış. Çok önceden gelen sevgili izleyenlerimize bunu paylaşmak ister misiniz?
Evet.
Buyurun alalım size.
Tabii ki. Ben Atakan Çırak, 30 yaşındayım. Çok önceden esnaflık kültürüne hakim, çıraklıktan gelen bir şeyimiz var.
Hı hı.
Elektrikçi de çırak olarak başlamıştım ilk olarak. Bu şekilde devam ederek çeşitli sektörlerde çalışarak en sonunda 12-13 yıl önce kadar garsonluk yapmaya başladım.
Ne güzel.
Garsonlukla başladığım bu eğlence kültürüne, düğün ve nişan kültürüne bu şekilde giriş yaptık.
Hı hı.
Daha sonra büyük bir atılımla zaman içerisinde düğün salonu işletebilen seviyeye geldik. Çok kısa sürede, çok çalışarak tabii bunlar kolay olmadı.
Tabii.
Bu şekilde çalıştık, çabaladık. En son son 2 yıl kadar önce kendi işletmemi kurmak nasip oldu. 2021 Ocak ayında kendi adımızla kendi işletmemizi kurduk. Çalışmaya devam ediyoruz. Bu şekilde.
Nasıl bir sunum hazırlıyorsunuz, nasıl bir yol izliyorsunuz? Tabii ki mutlaka beklentilere göre değişiyordur. Bazen de diyorlar ki siz hazırlayın, biz en azından onay verelim. Biraz bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize?
Tabii ki, tabii ki bahsederim. Öncelikle şöyle bir şey yapıyoruz. Müşterilerimizle ofisimizde görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Onları buraya davet ediyoruz.
Hı. Hı.
Onlar geliyorlar, bizle sohbet ediyorlar. Tamamen sizinle sohbet ettiğimiz seviyede ve düzeyde geçen bir konuşma oluyor.
Evet.
Önce biz onlardan ne hayal ettiklerini soruyoruz.
Değil mi?
Bizim çünkü amacımız etkinlik yapılırken etkinliğin adı ya da şeyi önemli değil, çeşidi önemli değil bizim için.
Beklentisi nedir? Hı. Hı hı. Tabii ki.
Bizim için aynen o an etkinlik önemli ve etkinliğin güzel geçmesi önemli.
O anda mutlu olmaları.
Ben hep şöyle bir sözüm vardır.
Hı hı.
Çiftlere ilk söylediğim şey şudur. Bizim amacımız sizin o özel gününüzün güzel geçmesi.
Hı hı.
Aynı zamanda siz de biz de işte düğünse biz de sizinle evleniyoruz. Nişansa biz de sizlerle <laughs> nişanlanıyoruz.
<laughs> İnşallah değil mi?
İşte
Gerçekten öyle oluyor aslında. Aynı heyecanla yaşıyorsunuz.
biz de siz aynen biz de sizlerle doğum günü ise doğum günü eğlencesini yaşıyoruz. Çünkü
Baby shower'lar falan diyorsun.
o günler, o gün o an güzel geçmeli ki hani bize o anlar, o güzel anlar bize reklam ve referans olacak.
Evet, siz de keyif alıyorsunuz zaten değil mi?
Ya biz zaten keyif alarak yapıyoruz. O kısmı zaten öyle.
Yoksa yapamazsınız.
İyi işlerle karşılaşınca onlar size referans oluyorlar. En önemli şey bu. Bu noktaya kadar geldik ve çok kısa sürede bence Çok daha da ileriye gitmek hedefimiz yani.
Çok güzel. Ve sevgili izleyenler, sadece özel günlerimizde o günün başından sonuna kadar durmuyorsunuz. Biliyorsunuz ki bir öncesi var. Diyelim ki bu organizasyon 3-4 ay evvel bu etkinlikler için program yapıldı. Bir ay evvelsi program yapıldı. Bunun önceden tasarlanması, provaları, yani her anın mesela o gelinle damadın girişinden, misafirin ağırlayışından, orada sunumlara kadar, eğlenceye kadar her şey itina ile profesyonel bir ekip eşliğinde sadece Atakan Bey değil, aynı zamanda onun bünyesinde çalışan birçok profesyonel kişiyle birlikte tamamen profesyonel olması gerekiyor. Birçok özel etkinlik olabiliyor. Bu tür etkinlikler için de kendi memleketlerini tercih ediyorlar. Hem daha uygun olduğu için hem de kendi bütün aileleri burada olduğu için. O yüzden yurt dışından gelen misafirlerimiz için yani söylüyoruz. Çünkü biraz Avrupa kültürünü gördükleri için Avrupa kültürü Türk kültürünü entegre ederek aslında çok güzel şeyler de ortaya çıkabilir. O yüzden böyle beklentileri olan misafirlerimiz de oluyor mu yanınıza geldiği zaman?
Elbette oluyor.
Eğlenceler biraz farklı oluyor biliyorsunuz orada.
Ya tabii ki şöyle bizim yani benim çalıştığım alan etkinlik organizatörü ifadesi daha doğru oluyor açıkçası.
Hı hı. Evet.
Çünkü etkinlikler farklı farklı oluyor.
Tabii.
Her kesime az önce de söylediğiniz gibi
Sadece palyaçolar falan doğum günleri olmuyor yani artık.
tabii ki tabii ki herkese hitap etmek amacımız her bütçeye ve her insana biz ayırt etmeden yani hiçbir kesimi ayırt etmeden çalışmaya çalışıyoruz.
Evet. Tabii ki. Evet.
Amacımız da bu büyük bir yeni niyetle elbette bir karşılığı var.
Ama her emeğin de bir karşılığı var tabii ki. Çünkü ekip var.
Bu ciddi bir çalışma oluyor.
Hı hı.
Hiçbir programda müşterilerimizi yalnız bırakmıyoruz.
Tabii.
Bize gerek farklı ilçelerden bazen dediğiniz gibi yurt dışından bile talepler oluyor.
Hı hı.
Şöyle talepler oluyor.
Evet.
Şimdi çok da buraya geldikleri zaman yani şeyde büyük bir ifade de olmasın <laughs> yani aynen öyle.
Buraya geldikleri zaman tabii daha çok. Tabii. Orada yoksa Avrupa'da gidip de organizasyon. Evet, o yüzden onu özellikle belirttim.
Evet.
Buraya geldikleri zaman.
Buraya geldikleri zaman şöyle hatta bugün bir yakınımla görüştük mesela. Ya onlar şu anda yurt dışındalar.
Evet.
Burada birkaç ay sonra bir planladıkları bir nişan organizasyonu var.
Genelde öyledir zaten. <laughs>
Mesela yani tesadüf oldu.
Evet.
Öyle bir şey konuştuk. Ben de hani planlayabileceğimizi hatta burada da olmayacak yani Bucak'ta da olmayacak.
Tabii. Başka bir yerde.
Başka bir şehirde olacak. Gideceğiz mesela yakınımda olunca.
Olsun. Sonuçta aynı ülkedesiniz yani.
Biz aynen bizim çalışma amacımız dediğim gibi herkese bir şekilde ulaşabilmek, hitap edebilmek.
Hı.
Bu şekilde yani oluyor taleplere biz her şeyi takip ediyoruz. Biz en önemli şeylerden bir tanesi bu.
Ne güzel.
Yani farklı
Pastasından tutun her şeye kadar çok önemli biliyor musun? O süslemeler, o şeyler, bir de sevgili izleyenler.
tabii ki
Yani gerçekten burada tabii ki Atakan bir örnek vererek gösteririm ama biz zor insanlarız. Yani bu kadın erkek fark etmiyor. Her şey mükemmel olsun. Aslında doğru bir şey isteriz ama hani sadece paramızı veriyoruz, hani bu güzel olsun mantığıyla değil.
Yani bir şeyler istiyoruz ve güzel olsun istiyoruz, profesyonel olsun istiyoruz. Biraz da insanlarımızı zorluyoruz. Bunu kabul edelim yani. O da güzel olması için.
Tabii ki. Tabii ki.
Zaten Atakan Bey de diyor ki biz şikayetçi değiliz. Yeter ki onlar mutlu olsun, değil mi?
Asla. Asla, asla öyle bir şey yok.
Evet.
Şikayetçi değiliz. Ben çok memnun olurum.
Ne güzel. O zaten görebiliyoruz efendim. Keyif veriyorsunuz.
Müşterilerime de hep şunu söylerim. 7/24 hizmet anlayışımız var.
Ne güzel.
Ya tabii ki bu 24 saat değil ama bana istedikleri zaman ulaşabilirler.
Bir telefon başına diye. Olsun.
Birebir iletişime geçeriz.
Ne güzel.
Yani bu tabii tabii.
Bir farklı bir şey isteyebilirler. Son anda karar verilen bir şey olabilir. O yüzden geç kalmamak adına, değil mi?
Şöyle oluyor Gülay Hanım, zaten rezervasyonlar birkaç ay öncesinden yapılıyor.
Tabii.
O dediğim gibi o görüşmeyi gerçekleştiriyoruz. Biz istiyoruz ki, ben hatta çok istiyorum.
Tabii.
Bir çiftle mesela en az 3-4 kez görüşmek istiyorum. Bazen bu gerek meslekleri gerek şehir dışı şehir içi çalışmalarından kaynaklı görüşemiyoruz ama amacımız sık sık görüşerek o günü en sıkıntısız hale getirmek.
Tabii. Tabii. Vermiş olduğunuz bilgilerle ve güzel enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz Atakan Bey sizlere.
Ben teşekkür ederim Gülay Hanım.